Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün DM'den aldıklarımı... Merhabalar arkadaşlar. Bugün DM'den aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Ev topuzu yaptım. Her zamanki gibi. Evdeyim. Ve DM'den aldıklarımı göstereceğim. Yaş ilerledikçe biraz fazla sanırım yaşlanmaya ve doğumdan sonra da göz altlarımda ve kırışıklıklarımda artma oldu. Buna bağlı olarak da ben de dedim ki bir krem alayım. Hem de doğum günümdü. Doğum günü vesilesiyle de dedim ki ben bir kendime krem alayım. İnşallah güzel bir şey olmuştur ki hani beni biraz şey yapsın, tatmin etsin. Şu kırışıklıklarımı, alnıma, göz altlarıma bilmiyorum ne kadar fayda edeceğini sanmıyorum o kadar da. En azından dedim ki yani hani kendimce bir olur mu olmaz mı diye düşündüm. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk önce şu kremden başlamak istiyorum. Bu bir gündüz kremi. L'Oreal'den aldım. Artı 35 yazdığına bakmayın. Şöyle göstereyim. <clears throat> Artı 35 yazdığına bakmayın. Ben bunu normalde yaşım 32 ama çok çok arttığı için böyle bir şey aldım. Gündüz kremi bu. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Normalde hep artı 30, artı 40 olarak var. Ama bu böyle 35 olunca bir dikkatimi çekti. Çok bir bilgim yok açıkçası. L'Oreal olduğu için aldım. Deneyelim bakalım. Şöyle değişik bir kapak yapmışlar. L'Oreal'in. Güzel. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum ama böyle. Böyle. Bu yüz için. Bunu okudum biraz. Gündüz. Şöyle açayım. Gündüz kremi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ilk defa böyle bir krem deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Kapağında biraz bulaşmış. Ben salladığım için sanırım. Müthiş kokuyor. İlk defa süreceğim için az az sürüyorum.
Bu kırışık karşıtı, yani daha doğrusu şey yazıyor, ince çizgiler için yazıyor. Benim de ince çizgilerim de bence daha fazla var ama bu bir gündüz kremi. Bunu masaj edilerek yayın diyor. Masaj edilerek yayarak kullanın diyor. Ben de şimdi öyle yapıyorum. Müthiş kokuyor ya. İçinde şey vardı sanırım. Kamelya yağı varmış içinde. Yani bayağı bilmiyorum. Şu anda görebiliyor musunuz ama böyle tatlı bir nemlendirme vaat ediyordu. Bir de internette okuduğuma göre de ince çizgilerde azalma olarak bahsediyor. Tabii daha güzel kremler de vardır ama benim şu an aldığım bu. Tabii araştırma da yapmadım açıkçası. Ben bir de şöyle bir ruj aldım Maybelline'den. Maybelline'in 133 numara ruju. 133 numaralı 133 numaralı ruju. Maybelline'in rujlarını ben çok seviyorum. Ben ruj insanıyım herhalde. Glossları da çok seviyorum. Ama böyle ruj deyince aklına bir tık daha... Bu arada çok ilginç bir şekilde sanki böyle yüzümde bir şey yok gibi hissediyorum. Ama böyle hafif bir şuralarda acıma hissediyorum. Yani bir tık böyle sanki fark etti gibi oldu ama. Yani bu kremi sabah kalkıyorsunuz, yüzünüze sürüyorsunuz. Anladığım kadarıyla bu. Yani benim anladığım bu. Bir de gece kremi var. Onu almadım. Öyle bir şey almadım. İşte bunu açtık. Böyle açalım. Oo, çok güzel bir renk. Yani şöyle göstereyim. Mükemmel bir renk. Bence ben iyi bir seçim yapmışım. Güzel bir seçim yapmışım. Ben daha çok şey göstereyim. Güzel, beğendim. Şimdi böyle burada deneyeyim. Şöyle yapayım. Rengin pek ışıktan gözükmüyor olabilir ama benim hoşuma gitti. Bir de deneyelim bakalım. Mükemmel bir kurabiye kokusu kokuyor. Bu arada dudaklarım çok çatlak.
Şimdi bu aynayla bir süreyim. İlk önce çok tatlı bir renk. Ben böyle bir renk daha önce kullanmıştım. Bu Golden Rose'un 17 numarasıydı sanırım. Rengini beğendim. Güzel. Hoşuma gitti. Yani bana uydu. Benim hoşuma gitti rengi. Şu anda yüzümde hiçbir şey yok. O yüzden şu anda güzel duruyor bence ama daha dolgun gösteriyor rujlar. Bilmiyorum. Dudaklarımı şu an dudak kalemi olmamasına rağmen benim hoşuma gitti. Beğendim. Güzel. Memnunum. Bir de şöyle bir Revolution'ın şöyle bir paletini aldım. Ben de daha önce bir paleti daha vardı. Ama bu paleti ben düşürdüm. Biraz parçalandı. O yüzden bu uygun. Uygun sanırım ya. Yani en azından Türkiye'ye göre uygun. Şöyle renklerini de göstereyim. Aslında çok bilinen bir marka ve güzel bir paleti. Benim de sevdiğim bir renk. Eşim de aslında beğendi, hoşuna gitti. Böyle bir şey aldık. Şimdi bunu kapatayım bir. Şöyle bir şey yapalım. Bunu böyle bir elimde denesem mi acaba? Elimde renklerini göstereyim size. Şimdi şöyle de renklerini göstereyim. Şöyle çok tatlış bir renk. Şöyle çok tatlış renkler. Ben bayıldım. Hoşuma gitti. Diğerlerini de ben çok beğendim ya. Pembelerin pigmentasyonu çok beğendim. Zaten Revolution'ın ben aslında diğer paletini de çok beğenerek kullanıyorum ama çok kırıldı. Gene duruyor evimde. Kullanıyorum ama bunu da beğendim yani. Hani bir sim verilmesi benim çok hoşuma gidiyor. Soft şeyler değil. Benim de hoşuma giden aslında bu. Soft haricinde aldığım şey. Benim daha önceki aldığım çok softtu. Çok Toprak tonlarıydı. Hala da kullanıyorum onu. Düşürdüm, kırıldı ama ben hala parça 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 kullanıyorum. Beğendim. Bu da böyle siyah simli ve beyazlı olması çok aşırı güzel bir şey. Hepsinde sim var. Bu hangi farı? Ben onu da şimdi size söyleyeyim. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim size. Revolution'ın Radiant Affection olması lazım. Böyle yazıyor. Beğendim ben. 12 ay kullanılabilir. Gayet de güzel ve uygun. Yani bence uygun fiyatlı olacak en güzel far paletlerinden bir tanesi. Ben bunu minik bir makyaj yapsam mı acaba diye düşünüyorum. Bunu düzenli olarak kullanmam lazım. Yani her gün kalktığımda bunu fix olarak kullandıktan sonra net bir şey söyleyebilirim bence. Yüzümdeki bir aydınlanma geldi mi? Evet, geldi. Bu kamelya yağından da kaynaklanıyor. Günlükmüş zaten bu. Bunu biraz daha araştıracağım ama yani her gün kullanıp 2 hafta sonra net bir şey söyleyebilirim bununla ilgili. Tabii anti-age'inin haricinde bir de sanırım diğer L'Oreal'in diğer ürünlerini de kullanmak lazım bence. Çünkü tek başına yetmiyor. Gece kremi de olması lazım. Gözaltı kremi de olması lazım. Ben bir de benim yaşımın haricinde bence bir tık daha ben 32 yaşının haricinde ben daha yaşlı gözüküyorum. Sanırım şey doluyor. Kapatıyorum, öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. 2 hafta sonra tekrar bununla ilgili video çekeceğim. Görüşmek üzere. Keyifle kalın. Bay bay.